Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vişne reçeli yapıyorum. Vişneleri önce bir yıkadım, ayırtladım çeriğini, çürüğünü. Suyunu da süzdürdüm. Şimdi böyle bir pipetim var. Pipetle böyle içine sokuyorsun. Çekirdeği o baştan çıkıyor. Elime almadım da biraz acemi gibi. Şimdi böyle pipeti buradan sokuyorum. Buradan çekirdeği çıkıyor. İsterseniz elinizle ayırtlayın, isterseniz öyle yapın. O kendi isteğinize bağlı. Ama böyle daha rahat çıkıyor. Bunları böyle çıkartacağım. Ee, vişneleri birebir e, koyacağım. Biraz ekşi olduğu için. Üstüne e, şekerimi koyacağım. Bir gece dolapta bekleteceğim. Böyle şiş gibi vallahi dizerim. Erzurumlu olduğum için böyle cağ kebapları sevdiğimiz için bunu da cağ kebap gibi diziyorum. Evet, tutuyorsun elinden hemen fırt arka taraftan geliyor. Hepsini aynı şekilde yaptım. Şimdi şekerim üzerine koyuyorum. Boncuk gibi oldu maşallah. Şimdi bunları ayırtladım. Birebir e, şekerimi koyuyorum. Bugün e, çarşamba. Cumartesi mi kaynatabilirim, cuma mı kaynatabilirim. Çalıştığım için hazırladım. Böyle şekerli dolapta dursun. Hiç de bir şey olmuyor. Ne kadar durursa o kadar güzel oluyor. Şimdi vişnelerin böyle suyunu gayet de güzel saldı. Yeni ocağıma aldım. Bu bir iki kaynar vurduktan sonra vişnelerimi süzeceğinden alacağım. Vişnelerim kaynadı. Suyunu saldı. Ben bunları süzeceğimden alacağım. Beraber kaynarsa çok ezilir. Hepsini bu şekilde yapacağım. Buna da bir çay kaşığı tereyağı döktüm. Koyduğum zaman daha da güzel oluyor. Ee, en azından taşmıyor. Köpüğünü de hemen söndürüyor. Beraber kaynadığı zaman vişneler çok dağılıyor. O yüzden güzel böyle bir alayım. Reçellerin kıvam aldıktan sonra bir daha vişnelerimi koyacağım. Şu an şerbetim güzelce kıvam aldı. Şimdi ben bu meyvelerin içine dökeceğim. Biraz da ondan kaynasın.
İçine de böyle üç dört tane e, limon tuzu koyuyorum. Bundan da bir kıvam alsın. Ben e, reçelimin olduğunu nasıl anlıyorum? E, öyle bir deney yaptım. E, bardağın içine su koyuyorum. E, kaşıkla böyle damlatıyorum. Direktmen dibine çöktü mü reçelim olmuş diye hemen kapatıyorum. Vişne reçelim böyle oldu. Tam kıvamında oldu. Şimdi ben bunu sıcak sıcak kavanozlarıma koyacağım. Allah nasip ederse. Hepsini bu şekilde koyup ağızlarını kapat. Evet arkadaşlar, vişne reçelim hazır. Şu an böyle biraz sıvı duruyor ama soğumadığı için böyle soğudu mu tam kıvamına geliyor. Ben bir bardak suya alıyorum. Yukarıdan aşağı damlatıyorum. Direkt dibine düştüğü zaman hemen reçelim olmuş oluyor. Böyle iki kiloluk reçel şişelerle reçel oldu. Bir de bir tek bir kilo. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, en azından bir beş on dakika izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.